Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz tünel dünyanın ikinci, Türkiye'nin en uzun birinci tüneli. 17 kilometre yaklaşık. Şu anda inşaat halinde, tabi bitmemiş vaziyette. Yalnız burada bir şey buldum. Bu hırsız dedikleri adam Türkiye'nin paralarını çalmış, getirmiş, işte buraya, bu tünele gömmüş. Dile kolay. 17,5 kilometre tüpün bir tanesi, iki tanesi ortalama 35 kilometre, 34 kilometre yol yapıyor. Yani sizin anlayacağınız şu anda tam bitmiş olan yerinden geçiyorum görmüş olduğunuz gibi. Buranın ışıklandırma sistemleri tamamen bitmiş. Bu aranın, ama diğer tarafların daha yarım. Işıkları tam bittiği yok. Yalnız şunu demek istiyorum. Allah böyle büyük insanları, büyük düşünen insanları başımızdan eksik etmesin. İnsanın aklına bile gelmez, hayal bile edemezdiniz ki İspir Rize arasında böyle bir tünel yapılacak. İnsanlar kışın bu yol kapanmadan direkt Karadeniz'den doğuya, Anadolu'ya, işte Türkiye'nin her tarafına yani buradan geçiş yapabilecek. Şimdi demek istediğim şu, bazı insanlar konuşuyor. Ne diyorlar? İşte ayakkabı kutularından çaldılar da dolarlar, eurolar, işte bilmem altınlar gitti falan filan da. Ulan kardeşim gelin de görün bu paralar nereye gittiğini, gelin görün. Yani şunu bak, ben şimdi şu anda tünele gireli yaklaşık 15 dakika oldu. Daha yarısına gelemedim tünelin. Tabi inşaat halinde olduğu için. Normal şartlarda işte 15 kilometre demek ki yani 80'ine 70'ine falan gitsen 60'ından yani 20 dakikada 25 dakikada falan tamamlamış olacaksın yani tünelin girip çıkması yani bir yarım saat diyelim, yarım saat sürecek ama tabi buradaki yapılan işçilik, bu dağın altından geçmek böyle baba yiğit bir yani işi, öyle herkesin yapabileceği bir işler değil. Zaten yapabilseler dünyada bu tür işler yapılırdı. Tayyip'ten başka yapan yok. Tabi neden yapıyor Tayyip Erdoğan bunları? Hırsız olduğu için yapıyor. Hırsız olmazsa bunları zaten yapamaz. Yani öyle diyorlar yani. Ben şimdi düşünüyorum. Yaklaşık 55 yaşındayım.
55 senedir Türkiye'de yapılan yol, bilmem işte hastanesiydi, postanesiydi, işte bilmem şu suydu, bu suydu, neyse işte barajıydı falan. Parmağın uçlarını geçmez. Yani beş parmağı bir elin parmağını geçmez. Ha, şurada iki tane Boğaz Köprüsü vardı. Tayyip o iki tane Boğaz Köprüsü'nün daha büyüklerini, hatta birinin iki katını, yani öyle diyelim, tüp geçitleri falan saymıyorum, bu tünelleri de saymıyorum. 15 seneye sığdırdı iki tane orada Tüp Boğaz Köprüsü'nü. İki tane. Hani öbürleri hırsız değildi de bu hırsızdı, öbürleri hırsız değildi, o paralar nereye gidiyordu? Onu anlamadım ben. Yani bazen insanlar bir şey konuştular zaman karşısındaki insanlar aptal yerine koyuyorlar. Biz aptal değiliz kardeşim. Görüyoruz buradaki yapılan işleri. Al işte bak bak. Bu bir eser eser. Bak içinden gidiyorum. Bak bu kadardır konuşuyorum. Daha hala daha ucu görünmedi. Ucu bucağı yok. Git ha git. Yol bitmiyor, tünel bitmiyor. Ama insanlar ne diyor? Yok diktatör oldu, yok bilmem işte bilmem ne oldu, bilmem yok şu oldu, yok işte tek adam oldu. Lan kardeşim siz de tek adam olun da tek böyle işler yapın. Biz de bir vatandaş olarak sizin alnınızdan öpelim, takdir edelim. Diyelim ki yahu arkadaş bunlar ne derse desin, bunlar ne derse desin, bu millet bunu görüyor. İnsanlar aptal değil artık, eski gibi. İnsanlarda şey yok. Yani böyle bilmemezlik falan filan uyumuyor bu insanlar. Görüyor, geziyor. Türkiye'nin her tarafını görüyorlar. Burası hani şöyle derler yani, kuş uçmaz, kervan göçmez bir dağın tepesi diyelim. Buraya insanlar yol yapmayı bile düşünmezler. Bırak tüneli. Diğerleri için tabii diyorum. Ama Tayyip babası olsun. Diyor ki nereye yol yapılmıyorsa orada medeniyet gitmiyor demektir. Yapın kardeşim diyor. Yapın diyor ve yaptırıyor. İşte bu tünel bak görüyorsunuz değil mi? Ovit tüneli. Ovit tünelinin anladın mı genişliği, yüksekliği, uzunluğu dünyada bir tek. Dünyada diyorum ha, yanlış anlamayın. Çünkü bunun genişliğinde içindeki şeyler tabii siz göremiyorsunuz şu anda. Arız halindeki park mark yerlerini, geçişleri falan tünelden tünele. Bunlar tabii hepsi değişik değişik şeyler. Bak mesela bir tanesini göstereyim, bak geçişlerin bir tanesini. Bak şu anda geçtim, gördünüz mü? İşte bunlar insanların, her insanın yapacağı işler değil. Tabii koç kendisi gelip burada kazma kürekle çalışmıyor <laughs> ama bu para para demek yani bu. Ha diyeceksiniz ki bu para nereden geliyor? Tabii yemiyor, içmiyor adam demek ki, masraf etmiyor. Demek ki devletin parasına, devletine, vatanına sahip çıkıyor. Örneğin size bir şey söyleyeyim. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum ama şu anda burada gelmiş çalışıyorum.
Mesela İstanbul'da, İstanbul Ankara'sına bir tane rahmetli Özal Başbakanlık döneminde bir tünel şey yaptı, bir yol yaptı. Oraya Bolu Dağı'nı kurtarmak için bir tane tünel açtılar. Ama ne yazık ki Tayyip Baba gelene kadar tünel açılmadı. Niye? Biri geldi, yok işte burada fay hattı geçiyor. Biri geldi bilmem ne oluyor. Biri geldi bilmem öyle oluyor. O kadar hükümet değişti. Yine geldi sağ olsun Tayyip Baba Bolu tünelini açtı. Bolu tünelini. Bolu tüneli Abu Ovit tünelinin yanında yavrusunun yavrusunun da yavrusu bile değil. O kadar küçük bir tünel. Şimdi Türkiye'yi az buçuk insanlar geziyor. Sadece size şöyle söyleyeyim. Şu Ovit tüneline yapılan anladığım uzunluk, tünelin uzunluğu belki Türkiye'de bundan önce toplasan hepsini bu kadar etmezdi. Yani bu uzunluğu toplamazdı. İnsanlar bunu anlıyor tabii. Biz anladığımıza göre herkes de bunu anlıyor az buçuk. Ama insanlar karalamaya geldikleri zaman birilerini öyledir böyledir deyip deyip duruyorlar. Ya millet inanmıyor, inanmıyor. Artık böyle palavralara, yalanlara, böyle bilmem neylere bunlara insanlar inanmıyor. Düzgün böyle doğru laflar söyleyeceksiniz ki artık insanlar inana. Şimdi ben şurayı gördüm. Sen Tayyip'i bana o kadar kötüle ki. Ben inanır mıyım ya sen dediğin laflara? Hangi ağacı diktin? Nerede var bir tane yazan anladın mı? Şöyledir böyledir diye şurayı da ben yaptım dediğiniz yer. Ya sizin için demiyorum yani, geçmişten bugüne diyorum. Allah razı olsun. Kim bu ülkeye bir çivi çakıyorsa ondan Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Herkese saygılar, selamlar. Tayyip Baba seni de ellerinden ayaklarından öpüyorum. Allah senden razı olsun. İyi ki varsın, iyi ki geldin. İyi ki de şu işleri yapıyorsun.